Harika.
Yazıyorum. Evet.
O zaman aslında birazcık JavaScript'ten konuşarak başlayabiliriz bence işin içerisinde. JavaScript'in sence en temel özelliği nedir? Yani şuradan bir örnek vereyim. Hani nereden söyleyeyim? Mesela İskender yemeğinin, tamam, en temel özelliği döner kısmıdır, tamam mı? Kalan şeyler mühim ama en önemli şey dönerdir, tamam mı?
<laughs> Ya abi, ciddi kalmaya çalıştım, yapamadım ya.
Sence <laughs> JavaScript'in Ama doğru ama cidden merak ettiğim bir soru. Senin gözünde JavaScript'in en core özelliği ne abi? Yani
Event loop. Söyleyeyim, event loop.
ne demek event loop? Ne anlamalıyız?
Event loop aslında JavaScript, şöyle birazcık şeye gidelim. Browser'lara gidelim. Browser'lara neden JavaScript'in introduce edildiğine bakalım bir tık aslında. Oradan şey yapabiliriz. Oyun programlamasına çok benziyor. Oyun programlarında da hani bir game loop vardır. Biliyor musunuz? Hani bileniniz var mı bilmiyorum da. Olay şu abi. Saniyede 60 kere çalışan bir fonksiyon var. 60 frame per second dediğimiz olay. 60 kere çalışıyor ve bir class'ta senin update diye bir fonksiyonun var. O update diye fonksiyonda bir şeyleri güncelliyor ve senin bir şeyler yapman lazım. Oyun programlamasında bu böyle. Ama bir şeyde de, browser'da da JavaScript'i getirdiğimiz zaman buraya her seferinde dönen bir loop var. Senin yaptığın her hareketler, yani single threaded olduğu için, tek threadli olduğu için senin sürekli dönen bir işte event loop'un var ve aynı şeye benziyor. Game loop'a benziyor. Tam olarak ifade edemedim şu an. Nasıl bahsedebilirim bundan?
Yo, çok çok mühim değil. Senin gözünden nasıl olduğunu biz anlayabilelim.
Hı.
Bence temelde yeterlidir.
Okay.
Mesela o zaman madem browserları çok seviyorsun, bir Chrome mu kullanıyorsun genellikle?
Chrome.
Bir Chrome paylaşsana bize.
Chrome. Paylaşalım abi, bir saniye. Share your screen, entire screen, screen one.
Alınmalı.
Excalidraw. Evet, ne yapıyoruz?
Ben de bunu bir yayına varayım. Bakayım gidiyor mu? İnşallah gidecek. Şuraya alırsak kuvvetle muhtemel, şunu da şöyle yaparsak bu ekrana gelecektir. Abi benim Excalidraw'la da hiçbir işim yok. Bana konsol lazım. Bana JavaScript konsolu lazım.
Tamam.
Açar mısın bir tane?
Pardon, yanlış yerdeymişim. Buyurunuz.
Ver baba zoom'u. Ver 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 ver. Ver. Harika, tamam. Şimdi abi mesela bir tane yaş, age, tamam mı diyebilirsin. Ve bu ses sayı 35, tamam, süper. Şimdi şu anda ne oldu sence? Browser şu ana kadar arka tarafta JavaScript engine'i şu anda bunu yaparken senin gözünde neler olduğunu düşünüyorsun? Ki bu arada sana söylemiyorum sadece, tüm izleyiciler için doğru cevap diye bir şey aramıyoruz. Kuvvetle muhtemel benim de diyeceklerim, Uğur'un de diyeceklerinde yanlışlar olacaktır. Hani en azından biz birbirimizi düzeltiriz de ikimizin de yanlış olduğu çok şey olabilir. O yüzden sadece brainstorming modda ilerlemek istiyorum ki adamın gözünden hikaye ne oluyor? Benim sorularım abi mantıksız da gelebilir. Sana anlamıyorum abi ne soruyorsun diye de ne olur şey yap, söyle.
Yok. <chuckles> Yok yok, tamam.
Ne oldu şu anda sence?
Ben de şeyleri çok karıştırırım biliyor musun? Stack'te heap memory var ya, hani memory'de bir yer alınıyor da şu an.
Tamam, oralara gidiyorsun. Güzel, tamam.
Evet.
Bu
Ama şimdi şöyle bir şey var. Şunu söylemeden unutamayacağım. Bir de ikinci en sevdiğim özelliklerinden biri de aslında JavaScript burada embedded çalışıyor. Dışarıda bir C++ shell var. C++ shell'in içerisinde çalışan bir JavaScript engine'i var ve orada sen bu allocation'ı yaptığın zaman bunu handle eden bir C++ kodu var yani. Dediğimiz engine var bahsettiğin gibi.
tamam, yani just in time compiler'ı, JavaScript engine'inin çalışma mekanizmaları, bunlar bizim gündemimizde olmayacak.
V8 dediğimiz engine. Yok ha.
Ben daha çok aslında JavaScript'in kendi içerisinden kalarak konuşmak istiyorum hayatta. Mesela ben yaş bir değişken mi şu anda benim için?
Evet.
Bunun bir
Ha, burada const olarak tanımladığım için yaş bir değişken değil. Ben burada onu const constant olarak tanımladım.
Mühim değil. Peki yaşın tipi ne abi? Şu anda bir tip diye bir şeyimiz var mı hayatımızda yani?
Type of var.
Hı.
Bu da sana number döndürüyor burada.
Peki,
JavaScript'in en büyük özelliği de bütün dijital şeyleri hani integer ve float yok. Hani burada her şey number.
süper. Peki mesela bu arada yaş dedik de onu İngilizce çevirerek kullan yani yaparken zorlandığını görebiliyorum çünkü hiç mühim değil.
Evet ya.
Peki mesela bu orada number yazıyor ya, sen bu tipi belirtmedin. Bu hani age değişkenini tanımlarken ama o sana number diyor.
Aha.
Bunu nasıl sence yaşanmakta? Bu nasıl oluyor? Neye göre abi? Kim seçiyor? Belki bu float hani yani evet, arka tarafta bunun hani engine'in çalışma mekanizması okey ama JavaScript'in sana da verdiği, assign ettiği bir number var. Bu number'ı neye göre seçti? Nasıl oldu sence?
Yani şey, şimdi JavaScript'in primitive'leri var. Bir tek primitive'lerin type'ları var. Onları da kendi implement biliyorsun bir virtual machine'de çalışıyor aslında. Virtual machine diyemeyiz sanırım.
Bence de diyemeyiz de.
V8 kendi execution context'inde çalışıyor. JavaScript'in de bu tarz hani şeyleri çalıştırırken runtime type checking'i var farkındaysan. Ve hani bütün dijital ya sanırım primitive'lerden çıkarıyordu type'ları da istediğin cevabı tam veremedim sanırım.
Yo, istediğim cevap bir şey yok ya.
Yani ben de istediğim cevabı veremedim.
Mühim değil.
Hani burada bunun 35 olmasından ya.
Şöyle düşünelim.
Hani şey değil, bunu direkt çıkarıyor kendisi, infer ediyor.
Hı. Peki. O zaman şöyle bir şey yapabiliriz abi. Ben mesela hani age dedik, bir de name ver. Name de Mehmet yaz mesela.
Hı.
Aa, şu kısmı da buradan alayım da karışmasın chat'in karşısında. Aynen. Şimdi mesela bu name'in de tipinin ne olduğuna bakmak istersek ne göreceğiz?
String verecek.
String. Peki bu string aslında name benim elimde bir object mi? Yani aslında JavaScript'teki birçok şeyin bir obje olduğu diye bir gerçek var mesela, değil mi?
Var. Var var, evet.
Şimdi ben mesela name'in bana sunduğu metotlar var mı şu anda? Name objesinden bir metoda erişebiliyor muyum?
Var.
Mesela
Name nokta yaptığımız zaman burada görebiliriz bir sürü.
şimdi bunu konuşalım. Ben bunların hiçbirini belirlemedim abi.
Tamam.
Tamam mı? Mesela bana diyor ki name nokta length and width, değil mi? Bunları veriyor.
Evet.
Bu nereden geldi bu hayatıma? Yani ben sadece name tanımladım ve bir string değer koydum buna ama bu adam bana diyor ki bu metotları tanımladım ben sana.
Hı hı.
Burada aslında bir kalıtım yapısı mı var? Bir yerden inheritance mı alıyor? Nereden alıyor bu? Bu nasıl yaşanmakta?
Aynen. Okay. Şöyle ufakça bir şey yapabilirim ben de. JavaScript'te dediğin gibi her şey birer obje. Sen ne zaman ya aslında şu let name Mehmet ile string yapman aynı şey. Tamam mı?
Evet.
Normalde hani tabii şimdi bunun içine verdiğim Mehmet ne abi diyebilirsin. Oraya hiç girmiyorum şimdi.
Yok, oralara girmiyorum.
Oralara hiç girmiyorum.
Orasında değil.
İşin özünde yani sen bunu yaptığı zaman JavaScript engine'i onu bu şekilde görüyor. Onu bu şekilde gördüğü zaman string'de mesela şöyle bir şey yapabiliriz.
Tamam.
Nasıl yapıyordum ben? Onu string, bir dakika. Name. Burada bak mesela instance of object'te false verdi ama string verirsem gene false verecek. Enteresan. Enteresan. Şaşırdım.
Güzel.
Ama neyse kısaca kısa bunu
Peki. Peki o zaman bir tane bana bir Ctrl L'ye bas. Ekranı bir yukarıya temizleyelim. Tamam mı? Ve bana bir tane obje tanımla. Boş bir obje de ki işte let book eşittir curly parantezis aç kapa. Tamam mı? Ha, name de koymak istiyorsun. Olur. Koy. Kitap olsun. Tamam.
Aynen.
Okey.
Aynen, bu bir obje.
Bunun type'ı ne?
Sen nelere giriyorsun şu an? <chuckles> Object, evet.
Bunun type'ı book. Peki book'un şey pardon, bunun type'ı book. Yani type book'un çıktısı object. Peki book.name dediğim zaman ne almayı öngörüyorum?
Hı hı.
Type of diye bakarsak.
İçindeki field'ı almayı. Type of olarak mı?
Hı.
Ben yani string gelecek.
Öngörümüz string, değil mi? Peki o zamansa her şey bir obje değil mi? Ve object diye bir şey görmekteyim ve arka tarafta benim işte name, ben bu name'e mesela attribute diyebilir miyim? Property mi demeliyim daha çok?
İkisi aynı şey değil mi ya?
Hı. Tamam.
Bilmiyorum.
Yok bir yani şey, doğru bir cevap arayışında değilim. Birazcık ortak bir jargonu belirleme derdindeyim de.
Hı hı.
Peki abi, mesela ben şunu yapabilirim değil mi? Az önce konuştuğumuzun örneği book.name dedikten sonra metotlar geliyor. Mesela nokta repeat deyip 5 defa kitap yazdırabilirim değil mi? Şimdi sana şunları sorgulatma derdindeyim ben hayatta. Hep birlikte de bunları sorgulayayım. 5 defa yazıyor. Bu repeat metodunu bana veren az önce de senin söylediğin gibi string isimli objeden gelmekte değil mi? Yani aslında ben JavaScript'i bir Object Oriented Programming dili olarak konuşamayız bence. Ama en azından Object Oriented'dan örnek vereceksek yaptığımız şey string'i extend etmek gibi düşünebiliriz, değil mi bu attribute'un özelinde?
Yeni string yaratmak. Extend etmek değil, yeni string yaratmak, instance yaratmak yani class'tan, öyle düşünebilirsin.
Peki o zaman yeni bir instance yaratıyoruz ama burada şu soru var. Bir yerlerde repeat diye bir metot var ya abi işin içerisinde.
Hı hı.
Ben bu repeat metodunu, yani o string'in içerisindeki tüm property'leri alıp buraya kopyalıyor muyumdur sence? Name için.
Hayır. Hayır.
Peki. Doğal olarak buyur. Sen de söz alabilirsin bu arada.
Ya yok işte şey, şimdi demin sen zaten object oriented dedin ya. Aslında object oriented, tamam mı? Hani şey, JavaScript. Ama bildiğimiz traditional sense'de değil. Hani Java'nın object oriented olmasıyla değil.
İşte ben de onu demeye çalıştım tam olarak yani.
Aynen. Şimdi prototypal inheritance diye bir kavram var. Duyan var mı bilmiyorum.
Harika. Ben bunu konuşmak istiyorum mesela seninle şu anda.
Okay. Okay. Tamam. Prototypal inheritance dediğimiz olay aslında class'lar olmadan JavaScript'teki bu ES6'da gelmişti class'lar. ES6'dan önce ES5 döneminde bizim bir obje yaratıp bir constructor, functor diyebiliriz aslında. Constructor diyemeyiz de onlara. Bir constructor obje, constructor fonksiyon kullanıp yeni bir instance yaratabiliyorduk önceden. Şeyde gene ES5'te. Bunu da bir proto diye bir objesi var.
Tamam. Bakalım.
Proto. Bakalım. Ne çıkaracak bilmiyorum. Uzun zaman oldu.
Ha, mesela abi bak şimdi burada ses, şimdi name'e gittin.
Hah. Bak işte. Hıh, aynen.
Şunu yapalım. Bir browser'ı refresh'le, tamam mı? O name'ler bir kaybolsun. Silinsin yani istiyorum. Tamam mı?
Tamam.
Ve book.name'di ya. Şu anda yani F5 mi attım bilmiyorum da.
Yok hayır, şey temizledim sadece.
Ya book duruyor mu? Tamam. Book.name'in protosuna bakarsan az öncekinin aynısını göreceksin, değil mi? Book.name üzerinden ilerleyelim.
Evet, hatta olur.
Hı.
Aynısı.
Mesela burada string görüyorsun. Yani aslında ben versiyon 5, versiyon 6 aslında evet 6'da sana bu özellikler geldi işin içerisinde ama hala daha backward compatibility sağlamak zorunda bu programlama dili. O yüzden ben her şeyi nokta proto üzerinden de teknik anlamda yapabilirim aslında hayatımda.
Hı hı. Ha, evet.
Tamam mı?
Yani şöyle söyleyebilirim hatta. ES6'da gelen class syntax'ı bunun üzerine syntactical sugar. Aslında biz hâlâ JavaScript'te prototypal inheritance kullanıyoruz. Yani onun underscore underscore proto'sunun olması gerekiyor illaki.
Evet. Tamam. Peki underscore underscore proto dediğimiz şey, ben şu anda gördüğüm karşımda bir string var, değil mi?
Hı hı.
Ben JavaScript'in içerisindeki string objesini mi görüyorum şu anda yoksa bir kopyasını mı görüyorum şu anda? Çünkü benim name'im bundan gelmekte.
String onu görüyorsun. String'in kendisini görüyorsun.
Kendisini görüyorum. Demek ki aslında burada şöyle bir şey de var. O zaman ben bir nokta daha koyup tekrar dash dash proto yazarsam bu sefer string'in inheritance aldığı her neyse ona gidiyor olmam lazım, değil mi? Çünkü her şey bir obje ise string'in de inheritance aldığı bir şey olmak zorunda abi.
Evet.
Bakalım neymiş?
Burada işte şey geliyor. Şu an chat'te Volkan abi yazdı zaten. Hani normalde underscore underscore proto normalde ECMAScript standardında erişilebilir bir şey değil. Bunların içerisinde bir de işte şu prototype objeleri var. Bunlar yeni gelmiş olabilir. Ben hatırlamıyorum bunları çünkü çok.
Bence şöyle eski metotla devam edebiliriz. Hoşuma gittin o yaptığın abi.
Hı hı.
Mesela nokta proto proto demiştin ya, bir tane daha yaz, enter'a koy, bakalım ne gelecek.
Tamam. Neye yazayım koyayım?
Buraya nokta koy. Bir daha protoyu yaz.
Bir saniye. Şu an klavyem çalışma, pardon.
Ha. Ha, aşağıdasın.
Şey yapmışız ha. Nokta koydum. Bir saniye.
Nokta. Ha, bu protoyu yazdım.
Nokta okutmuyor işte.
Bundan bir daha yap. Sen yaz, okutmasın. Sen yazabilirsin abi.
Bunu mu diyorsun?
Aynen.
<laughs> Vay vay vay, bana şey bir şeyler öğret. Hackerlar siz manyaksınız arkadaşlar.
<laughs> Daha dur. Bak yeni başlıyoruz. Demek ki yani benim elimde bir tane object var değil mi Umut? Bu objectimin içerisinde bir tane property'm var, name.
Aha.
Bu property string objesinden kendisini almakta. Birazcık basitleştirerek konuşmaya çalışıyorum.
Evet. Hı hı.
Ama string objesi de içeride bir object'ten almakta değil mi? Şu anda aslında eriştiğin yer JavaScript, şu andaki browser'ındaki JavaScript'in içerisindeki tanımlı olan object isimli object.
Yes. Yes. Aynen.
Peki bir daha yukarı çıkarsak ne gelecek?
Ya şunu yapalım. Bir tane daha çıkarsak mı? Deneyelim abi. Büyük ihtimal
Seni ikide durduran ne oldu?
ben birde durmuştum be abi.
<laughs> Devam.
Null. Yok çünkü object'e ulaştık çünkü.
No.
Şurası object'ti ya.
Peki bir daha çıkarsak?
Bununkine mi çıkarsak?
Tamam. Evet. Enter'a basmadan tahmin etmeni istiyorum sadece.
Sen şu an beni çıldırtıyorsun. Abi sanırım object gelecek çünkü type of null is object.
Ama type of null is değil. Null bir primitive type burada.
Bak bu null döndürdü. Tamam mı? Bak gel şimdi şunu göster, demek istediğimi anlatayım sana ne demek istediğimi.
Tamam. Aha. Tamam. Bir daha çık.
Gel bunu type of yapalım şuna. Object geldi. Null çünkü null olduğu halde.
Tamam.
Şimdi ben buna gelip bir tane daha proto koyarsam.
Ama evet. Koy ve enter'a bakalım ne olacak.
Pardon, şuraya gelelim. Dördüncüyü koyuyorum değil mi?
Hı hı.
Bam! Çünkü cannot read properties of null.
Çünkü daha yukarıya gidebileceğin, çünkü aslında buradaki temeldeki her şey abi, hani benim tırnak içinde söyleyeyim kalıtım aldığım objeye access sağlayan bir şey proto ve kopyasına da değil, klonuna da değil, doğrudan kendisine.
Yes.
Yani bu bana çok büyük bir güzel özellik sağlıyor aslında hayatta.
Kendisine.
Ben soy ağacımdan geriye gidip doğrudan babam, dedem ve nenem olabiliyorum. Yani aslında burada şunu istiyorum ben sende. Bu bir chain değil mi? Prototype zinciri, bir tree görüyorsun.
Yes. Prototype chain'i, evet.
Şimdi toString metodu çok dünyanın en popüler metotlarından biridir değil mi?
Yes.
Sence toString metodu kimin metodu bu chain'in içerisinde konuştuklarımızda? Neyin toString'i olur hayatımızda?
Çünkü her zaman nokta koyup toString diyoruz da o kimden geliyor hayatta aslında?
Obje'den geliyordur büyük ihtimal.
Ama hangisinden?
Object'ten geliyordur.
Şimdi burada hepsi object.
Object'ten. Hani object constructor var ya, şu.
Object'ten geldi mi? Tamam. O zaman bu dediğin doğruysa bundan geldiğini düşünüyorsan abi bana object.toString'i çağırabiliyor musun peki?
Object'in protosundan geliyor o zaman, öyle diyeyim.
Object'in protosu null abi, az önce gördün.
Ha, what? Değil değil. O demin. Bir saniye. Of!
Peki birazcık geriye saralım kaybolmamak için.
Bir dakika.
Şuradan bak.
Tamam. Protosu bir saniye. Bunun protosu string geliyor, değil mi? Sonra bunun protosu ne geldi? Bak, random bir obje geldi.
Random, random, random diye uydurmasak ve o küçük bir şeye tıklasak bakalım neler dökülüyor karşımıza.
Object gelmedi. Ve constructor'ı object olan bir obje döndü. Construct edildiği bir.
Şimdi iyice ortalığı birbirine karıştıracak bir noktaya gitmeye başlıyor burası. Tamam mı? O zaman construct nedir? Proto nedir?
Construct nedir?
Yani o zaman soruyu şuradan sorayım abi. Hani düzenleyerek soruyorum.
Hı hı.
Şimdi şey kısmını unut. ToString hangisinden geliyordur kısmını boş verelim şimdilik, tamam mı?
Hı hı.
Ve mesela az önceki yaptığın nokta proto diye eriştiğinde bir string'e gidiyorsun, değil mi?
Yes.
Tekrardan bir tur bana proto ile yukarıya çıktığında string objesine access'imin olduğunu biliyorum, değil mi? Şimdi burada nokta construct'ı çağırırsan bir yerlerde construct'ın olması lazım, değil mi?
Constructor'ı. Bunda değil mi? Evet, var.
Tamam.
Yani diyorsun ki şöyle yaparsak diyorsun. Ya da şöyle direkt constructor mı çağırmak istiyorsun?
Evet.
Okay, boş string verdi. İçine de şey koyarsam foo verecek. Çünkü neden? Hani daha önce yaptığımız şeye gitti, şuna gitti.
Yani aslında bunun birebir aynısını yaptın.
Mehmet yapmıştık ya.
Hiçbir farkı yok.
Evet.
Kaybolma, benle kal.
Hiçbir farkı yok.
Hiçbir farkı yok.
Tamam.
Ama sadece doğrudan bu objenin kurucu fonksiyona erişmektense elindeki bir objenin properties'inin atasına gidip atasının constructor'ına erişme imkanında olabiliyormuş. Bu kodu böyle de yazabilirsin aslında. Teknik anlamda aynı işi kısmen üretecektir. O yüzden bu bizim birazcık şöyle bir soru ortaya çıkmaya başlıyor. Aslında mesela şöyle bir şey yaparsan güzel bir örnek olacaktır. Mesela let person, ben derken yaz abi, let person eşittir name Mehmet. Yani anladın sen beni. Süslü parantezlerle, fonksiyon tanımlamadan.
Hı hı.
Hı.
Benim klavye biraz cins de o yüzden farklı şeyler yazabiliyor.
Sıkıntı değil. Hiç problem değil.
Hı hı.
Peki şimdi proto ile person'ın protosuna gitmektense, tamam mı?
Hı hı.
Person'ın nokta constructor'ına gitsem ne göreceğim?
Gidemezsin. Gidebiliyor musun ya?
Bas enter'a.
Yok artık.
Object. Peki.
Person'ın constructor'ı niye var ya? Ben şu an gıcık oldum abi. Neyse tamam. Tamam, devam et abi.
Yok, sıkıntı değil. Zaten amaç birazcık da kafayı karıştırma çabasındayım ben, tamam mı? Aslında hani sorguladığımız şeylerin bunların, yani bunları ben niye biliyorum? Senin bildiğin hiçbir şey bilmezken ben bunları niye biliyorum öğreneceğiz ya günün sonunda aslına bakarsak.
Aynen.
Peki yani buradaki şu aslında senin buradaki constructor'ın var ya, constructor'ın senin proto'dan, yani aslında sen object'ten geliyorsun ya, onun kurucusu olan fonksiyona point etme imkanı oluyor. Doğal olarak son bir sorun var sana. Şimdi şunu yazmanı istiyorum abi. Mesela person.constructor yazdın ya.
Evet.
Yaz bir daha. Şimdi nokta koy.
Evet.
Prototype yaz abi. Bu ne?
Şeye döndük. Object'e geri döndük ama bu gene bir instance'ı.
Emin olalım. Yo, instance mı değil mi anlamanın yöntemi çok kolaydır abi. 3 eşittir object.prototype'la kontrol et bunu bakalım.
Yes, aynen. Doğru.
Doğru. Bas enter'a, görelim doğru olduğunu. Yani aslında senin person nokta, şimdi dediğimi bir daha yaz. Person nokta alt tire tire proto alt tire tire de aslında object nokta prototype'a eşit mi?
True.
Şimdi bunlarla ben seni niye birazcık hani yordum?
Bilmem.
Öncelikle <laughs> ben de bilmiyorum ya, hazırlanmayınca böyle oluyormuş demek ki.
<chuckles> <laughs> Canın sağ olsun be abi. Özlemişim bunlarla uğraşmayı ama. Ciddi anlamda.
Şimdi bu çok güzel bir şey yaratacaktır bana diye. Çünkü sadece string'den ilerledik ya abi. Bu şu anlama geliyor. Mesela benim az önceki tanımladığım person'ın içerisinde bir toString diye metot yok. Repeat diye metotlar yok. Ama sen mesela şu anda bir daha person.name repeat'i çağırdığında 5 defa oluyor. Bu fonksiyon bir yerden gelmeli. O yüzden şu soruyu soruyorum sana. Burada birazcık brainstorming yaptıktan sonra.
Hı hı.
Bir property'ye erişmek istediğimde ya da bir function'a erişmek istediğimde aslında JavaScript nasıl bir algoritmayla buna erişmeye çalışıyor?
Heh. Anladım. Sanırım ben kendi bildiğim kadarıyla hatırlatacağım.
Lütfen, lütfen.
Hatırlatacağım. İlk önce objenin kendine bakıyor. Ondan sonra işte prototype chain'de dolaşmaya başlıyor.
Diyor ki bunun prototype'ında bu obje var. Bunun prototype'ında bu baktığın property var mı? Sonra onun prototype'ında var mı? Sonra onun prototype'ında var mı? Yok. Artık GG bitti.
Bulana kadar prototype tree'den geriye doğru gidiyor, değil mi? Kalıtımı bu şekilde sağlayabilmekte.
Yes.
Bunu aklında tut abi. Çünkü bu mükemmel bir özellik, değil mi hayatımızda?
Yes, exactly. Tamam, yayının başına geri dönelim. JavaScript'te en sevdiğin özellik ne diye bir daha sor bana. Prototypal inheritance diyeceğim.
<laughs> İşte en sevdiğim öğrenci.
Bundan sonra. Aynen. <laughs> Evet.
<laughs> Arkadaşlar, chat'e bakmıyorum ben de zaten Uvişir'in şu anda beynindeki tüm hücreleri kullanmaya çabalıyor.
Ben de.
Siz aranızda ne olur konuşun. Yanlış dediklerimizi düzeltin. Birbirinize bilgi paylaşın. Gördüğüm kadarıyla Volkan çok güzel şeyler söylüyor. Devam edin abi. Hiçbir sıkıntı yok, tamam mı?
Yes, Volkan abi burada yani.
Bu arada şu anda frontend'e laf sokanlar beklesin, aynısını Python'da ve Java'da da anlatırım, tamam mı? Görürler yani. <laughs> Biz burada herkese eşitlikçi davranıyoruz yani.
<laughs>
Hani.
Eyvah. Frontend'de laf eden mi var ya?
Şimdi
Frontend'de laf eden gelsin karşısında beni bulur yani. Öyle bir şey söyleyeyim.
sen öyle diyorsun da şimdi bana bir tane şey değil, bir tane number tanımla abi, tamam mı? Test 1 diye.
Hadi bakalım.
Bir kontrol L ver.
Hadi bakalım.
Arada bir kontrol L ver. Teşekkür ederim.
Number N1 mi?
N1 1,
1.
N2 2.
Ne kadar daha gideceğiz?
Bu kadar. Dur, sakin.
Okay.
3'e ihtiyacımız yok.
<chuckles>
Şimdi senden şunu yapmanı istiyorum abi. N2'nin yok, önce şuradan başlayalım. N1'in toString'ini çağırır mısın bana? Beklenen davranış, değil mi?
Wow.
Bravo.
Yes, exactly. Bravo.
Alkışlarla yaşıyorum. Peki şimdi N2 nokta, senden şunu yapmanı istemek. N2 nokta constructor dersem, dur. Nereye gittiğimi hayal ediyorum, az önceki öğrendiklerimi göz önüne alırsak.
Number'a gideceğiz şu an.
Peki. Nokta prototype yazarsam.
Buraya mı yazarsam?
Ha, aynen böyle.
Number'a şimdi gittik.
Nokta toString yazarsam ve eşittir koy. Fonksiyonu çağırma. Eşittir de. Ve yok, çift eşittir de değil oğlum. Sakin, tek bir tane eşit.
Ha.
Ve buraya bir tane boş function yazmanı istiyorum.
Ha.
Return olarak da ne versin biliyor musun? Ne haber? Ve bunu kapat. Vur enter'a. Şimdi peki N1'in toString'ini çağırırsam ne olacak?
Sen var ya sen az çakal değilsin ya.
Ya, ne haber MDISec Channel oldu?
Yani çünkü neden bunu sen şimdi bana anlat. Neden böyle bir şey oldu abi?
Çünkü gittik sırayla geldik şimdi. Buradan aslında şunu şöyle anlayabiliriz. N2 nokta toString'e baktığın zaman zaten sana bu prototype chain'de bir yerlere, yukarılara kadar gidecek. Ki yukarılara kadar gittiğinde de şurada prototype'ın number döndürdüğünü biliyoruz. Number class'ının toString'ini değiştirdin kanka sen şu an.
Evet.
Değiştirttin bana. Dolayısıyla bütün number'ların toString'i artık biz buraya ne verdiysek o olacak.
Acaba şöyle bir tane soru sorsam çok gıcık bir soru olacak. Sence number'ın toString'i var mıydı? Yoksa ekledik mi? Belki de number'ın toString'i object'ten geliyor. Çünkü number da object'ten gelmekte ya.
Olabilir.
Çünkü prototype chaining'de first match'ini çağırmakta ya adam.
Olabilir. Evet, doğru diyorsun.
Şimdi demek ki abi ben bugün buradan şunu anlamış oluyorum. Ben gönül rahatlığıyla tree'de gezebiliyorum. Başka function'lara erişim sağlayabiliyorum ve override'lar edebiliyorum. Değil mi?
Hı hı.
Şu ana kadar her şey normal.